Merhabalar efendim. Musa Aleyhisselam'a peygamberlik verilme sebebi. Evliyanın büyüklerinden, Tokat evliyalarından Şihabüddin Sühreverdi Hazretleri var. Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu teala anh mübarek torunlarından. Kendisi Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin de talebelerinden. Buyuruyor ki Hazreti Musa Aleyhisselam Allahu Teala'ya sordu. Ya Rabbi, birbiriyle dargın olan iki kişiyi barıştıran, senin rızanı bulmak için zulüm etmeyen kimseye ne ecir verirsin? Hak Teala buyurdu ki, kıyamet gününde onlara selamet verir, korktuğu şeylerden emin eder, umduğu şeylerle şereflendiririm. Hazreti Musa Cenab-ı Hakk'a tekrar sordu. Ya Musa, sana peygamberlik vermeme sebep olan şeyi biliyor musun? Musa Aleyhisselam da hayır dedi. Hayır ya Rabbi, bilmiyorum. Hak Teala buyurdu ki, sen bir gün çobanlık yapıyordun ve koyunları bekliyordun. Bir koyun sürüden ayrıldı ve kaçtı. Sen onu sürüye katmak için arkasından koştun. Bir hayli koştun. Hem sen hem de koyun yoruldu. Nihayet uzunca bir yol kat ettikten sonra onu yakaladın. Yakaladığın zaman çok hiddetli ve gadaplıydın. Fakat hiddetini, gadabını yendin. Ey koyun, ne zorun vardı? Böylece hem kendini hem de beni yordun, zahmete soktun ve her ikimiz de yorulduk dedi. Halbuki o anda çok yorgun, hiddetli ve şiddetliydin. O hiddetli, gazaplı zamanında hırsını yendin, rıfk ile, yumuşaklıkla, güzellikle muamele ettiğin için sana peygamberlik derecesini ihsan ettim buyuruyor. Fi emanillah.